Yine olduğu gibi hep temizlikçi, hep temizlikçi ya. Ay. Geçeyim bari. Kapıyı açalım. Hoppa. Polis yerini temizliyorum artık. Aa, o çocuğu niye attınız? Küçücük çocukmuş ya. Sana ne be? Ama attığın iyi olmamış. Bak ben de sen gibi temizlikçiyim. Gel. Aa, aç. Açmak isterdim ama çocuk maalesef. Dur, oranın içinde temizleyeceğim. Temizleyemiyorum ya. Neyse. Dur, şunu bırakayım bir açayım. Gel temizleyeyim artık. Çocuk. Allah Allah ya. Neyse bugünlük de çocuk yerini yapıyorum. Bari Anıl'ı bir çağırayım. Dur, arayayım bir telefonumdan. Alo. Anıl Bey.
Efendim.
Açar mısınız? Ne olur gelir misiniz? Polis yerindeyim.
Tamam, geliyorum.
İtfaiyeci yok mu ya? Üf. Ateş evi yok. Hizmetçi var. Hizmetçi benim zaten. Çekici kamyon. Çekici kamyon.
Geliyorum.
Çekici kamyon sıval. Hizmetçilerden bir tane çağırdım. Tamam. Hepsini çağırdım. Geldim. Hepsini çağırdım. Neyse ben de azıcık da buraları şey yapayım.
Geliyorum. Tık tık tık. Hanımefendi geliyorum.
Ben de eve gideyim, ne yapayım?
Geliyorum. Neredesiniz?
Bekliyorum, bekliyorum. Beklerim, beklerim. Evet, sizi ben çağırdım.
Durun.
Vurmayın ama ben sizi vurmanız için çağırmadım. Ya siz mi çağırdınız bizi ya? Üf. Işığı niye kapattın? Neyse. Neredesiniz? Üf, nerede kaldı be?
Geliyorum.
Bir bekliyorum, bir bekliyorum. Aa, çok güzel bir kızmış. Kendisi. Onu neyle aldım? Neyse. Üf, nerede kaldı be?
Geldim.
Geldiniz mi?
Hı.
Siz o polis misiniz?
Ben polis değilim ki.
Yoksunuz da.
Ben araba seçtim dışarıda.
Çöp arabası da yok burada.
Çöp arabası değil, gelin. Burada, burada.
Neyse ben arabamı alıp geleyim sizin yanınıza.
Polis yerindeyim.
Yoksunuz.
Bana join de hemen.
Ha, hayır ya.
Neredesiniz? <laughs> Salaklar.
Of.
Neredesiniz? Neredesiniz siz?
Ya of, bulamadınız mı hala? Üf, ben gidiyorum vallahi ya.
Polis yerindeyim ben.
Vallahi ben de evime ışınlanırım. Yok. Yok böyle iyisi. Yok.
Azra!
Şimdi. Aa, benim evim hala duruyor. Bu ne biçim bir ev ya. Hem hizmetçiyim hem de pastanede çalışıyorum. Açıl susam. Açıl. Açıl susam. Açıl. Açıl susam. Açıl.
Azra kaçıncı evdesin?
Efendim ben dur bir bakayım. 15. evdeyim artık yani. Evimi mi satsam? Neyse.
Lilioğlu musunuz siz? Lilioğlu. Lilioğlu. Neredesiniz siz?
Vallahi ben de göremiyorum sizi şu an.
15. ev ışınlanın lütfen.
Neyse. Arkadaşlar görüşürüz.